Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, yüce huzurunda içimi dökmeyi diliyorum. Müsaadeni istirham ediyor, Senin en son ve en büyük elçin Hazreti Muhammed'e ve aile efradına selatü selam ederek başlıyorum. Rabbim, Senin yardımına müracaatta bulunuyor ve Sana tevekkül ediyorum. Ne olur, ne dünya ne de ahiret umurunda beni aczim, fakrım ve çaresizliğimle baş başa bırakma. Ey buraların ve ötelerin Rahman ve Rahim Rabbi! İşte kulluğumla kapına geldim ve huzurunda dileniyorum. Zelilim, esirinim, zayıfım, muhtacım, iflas etmiş bir çaresizim. Ey bütün alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bahtsızım ama kapındayım. Ey yardım talebinde bulunanların taleplerini karşılayan Sultanlar Sultanı! Gamlıyım, kederliyim fakat kapındayım. Ey tasalı gönüllerin hüznünü gideren hilm sahibi! İsyankarım lakin senin istediğin iyi ve sadık kimselerden olabilmeyi umarak kapına geldim. Geldim ve günahlarımı huzurunda ikrar ediyorum. Ey merhametliler merhametlisi! Hatalarımın farkında olarak kapına dayandım. Ey günahları örten ve günahkar kullarını affeden Rabbim! Kusurlarımı ve affına olan ihtiyacımı huzurunda bir kez daha itiraf ediyorum. Ey alemlerin Rabbi! Nefsine zulmetmiş bir zavallı olarak kapının tokmağına dokunuyorum. Ey zulüm işleyenlerin bile rahmetini umduğu Rabbim! Çok cürümler işledim. Acınacak bir halim var. Ben de yüce divanında yere kapaklanıyor, boynumu büküyorum. Yüce Mevlam, merhametini esirgeme ne olur. Ben günahkarım, sense bağışlayansın. Günahkar kulları senden başka kim bağışlayabilir? Mevlam, Mevlam, sen yüceler yücesi, yegane Rab'sın.
Bense zavallı bir abdim. Abdine Rabbinden başka kim merhamet edebilir? Mevlam, Mevlam, sen her şeyin sahibi olan Maliki hakikisin. Bense senin nihayetsiz mülkünde zavallı bir köleyim. Bir köleye onun sahibinden başka kim şefaat gösterebilir? Mevlam, yüce Mevlam, aziz olan sensin. Bense bir zelilim. Zelilleri düştükleri zilletten aziz olandan başka kim çıkarabilir? Mevlam, Mevlam, gerçek güç ve kuvvetin hakiki sahibi sensin. Bense pek zayıf ve güçsüzüm. Zayıf ve güçsüzlere gerçek güç ve kuvvet sahibinden başka kim inayet edebilir? Mevlam, Mevlam, kerem senin şanındır. Kerim de yalnız sensin. Bense tam bir zavallıyım. Düşmüşlere kerem sahibinden başka kim lütufta bulunabilir? Mevlam, ulu Mevlam, rızık hazinelerinin sahibi, Rezzak-ı hakiki sensin. Bense senin rızkına her zaman muhtaç bir gedayım. Beni senden başka kim doyurabilir ve kim rızıklandırabilir? Mevlam, yüce Mevlam, sen büyük günah irtikap edenleri bile bağışlayan, affı pek bol, gaffaru rahimsin. Benim gibi ömrünü isyan vadilerinde tüketmiş bir günahkarı, affına hudut olmayan senden başka kim affedebilir? Ya Rabbi ve Ya İlahi, nihayetsiz şefkat ve merhametinin sahibi Hannan, sonsuz nimetleriyle topyekün varlığa ihsan üstüne ihsanda bulunan Mennan sensin. Ben de aczimi, fakrımı şefaatçi kılıp kabrin zulmetinden ve darlığından rahmetinin enginliğine sığınarak el eman, el eman diyor, senden eman dileniyorum. Münker ve Nekir'in cevabı çok zor sorularına ve yürekleri hoplatan mehabetlerine karşı el eman, el eman. Kabrin vahşetine, sıkıştırmasına ve bütün zorluklarına karşı el eman, el eman.
Uzunluğu elli bin sene olan bir günün azabından el eman, el eman. Senin siyanet seralarına aldıklarının dışında yerde ve gökteki herkesin korkudan yüreklerinin ağzına geleceği, surun üflendiği o günün dehşetinden el eman, el eman. Arzın müthiş bir zelzeleyle sarsıldığı, göklerin, kağıtların dürüldüğü gibi dürüldüğü, yeryüzünün ve semaların alt üst edilip başka bir aleme tebdil edildiği, bütün insanların kabirlerinden kalkıp senin huzuruna çıkarıldıkları, dünya hayatındayken yapıp ettikleri şeylerin herkesin önüne serileceği ve kafirlerin ah keşke toprak olsaydım diyecekleri günün ürperticiliğinden el eman, el eman. Malın, mülkün, evladu iyalin hiçbir fayda veremeyeceği, sadece selim bir kalple yüce huzuruna gelenlerin kurtulabileceği, arşın derinliklerinden nerede dünya hayatını isyan derelerinde, cürüm vadilerinde geçirenler, nerede elest bezminde Allah'a verdikleri söze ihanet edenler ve koskoca ömrü bir kayıptan ibaret olanlar diye nida edildiği günün eleminden ve ızdırabından el eman, el eman. Rabbim, yüceler yücesi Rabbim, gizlimi de açığımı da bilen sensin. Lütfen beni mazur gör ve tevbemi kabul buyur. Benim senin rahmetine, merhametine, şefkatine, inayetine, siyanetine, hifz-ü riayetine ne kadar muhtaç olduğumu en iyi sen biliyorsun. Ne olur dileğimi yerine getir ve beni haybet ve hüsrana uğratma. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin ve ya Ekremel Ekramin. Haddü hesaba gelmez günahlarımdan ve isyanlarımdan da yine senin af-ı mağfiret deryana iltica ediyor ve bir kez daha el eman, el eman diyorum. Bilerek ya da bilmeyerek işlediğim zulümlerden ve başkalarına verdiğim eziyetlerden dolayı el eman, el eman.
İstikametimi koruyamayıp başkalaştığım için el eman, el eman, heva ve heveslerin oyuncağı haline gelmiş nefsi emmarimin yaptıklarından, yaptırdıklarından el eman, el eman. Rabbim, merhameti sonsuz Rabbim, nefsimi yoldan çıkaran kirli arzulardan, mülevves düşüncelerden ah edip inliyorum. Onların hepsinden sana sığınıyorum. Ayaklarımın kaymasına, kalbimin kararmasına, düşüncelerimin bulanmasına karşı senin inayet ve siyanetini dileniyorum. Rabbim, günahlarım, cürümlerim, hatalarım olsa da ben senin kulunum. Sen sevdiklerini cehennem azabından koruyan mücirsin. Ateşe düşmekten beni de korumanı diliyorum. Ey mücir! Allah'ım, şayet merhametinle muamelede bulunup beni affedecek olursan, o senin şanındır ve sana da o yaraşır. Yok eğer azap edecek olursan, ben de ona fazlasıyla layık ve müstahakım. Öyle olsam da senin beni affedeceğine olan inancım kat'i, ümidim de tamdır. Zira sen düşüncelerin, günahlarını bağışlama şanına en çok yaraşan yegane zatsın. Bu kıtmir kulunu da bağışla. Ey merhametlilerin en merhametlisi ve ey yardım edenlerin en hayırlısı. Allah'ım, sen kafi ve vafisin. Her şeye yetersin ve senden güzel vekil yoktur. Senin dostluğun da bambaşka, yardımın da bambaşkadır. Yüce Rabbim, insanların en hayırlısı olan Habibin Hazreti Muhammed'e, aline ve ashabına selatü selam ederek bu dileklerimi gerçekleştirmeni senden niyaz ediyorum. Lütfen beni ulu dergahının kapısından boş geri çevirme. Amin.